Ne yapıyorsun?
Ne oynuyordum anne?
Aa çok güzel, bunlarla mı oynuyorsun? Sen bunları çok sevdin ha. Bıkmadın bir türlü. O siyah şey ne içindeki?
Oo, bunun şeyi.
He, oyuncağın şeyi mi?
Evet, korktum.
Birlikte oynayalım mı Karen?
Oynayalım.
Hadi oynayalım. Ah Karen zil çaldı. Gel bakalım ne olmuş, kim gelmiş? Yürü bakalım, yürü yürü, koş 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 bakalım bakalım kim gelmiş. Kim gelmiş? Aç bakalım. Aç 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 aç.
Ah!
Aa Karen o ne? Kırmızı bir balon. Al bakalım neymiş o.
Patlatayım mısın?
Dur bakalım gel.
İçerideki de patlatmak istiyorum ama.
Gel. Götürelim içeri. Gel gel.
İçinde de bir şey yok.
Koy. İçinde bir şey yok mu? Nerede? Hani bakayım. Koy bakalım. Ben de bakayım bir. Bakayım. Aa, içi de boş gibi değil mi?
Evet, ben polis anlamıyorum.
Aa evet. Allah Allah.
Anne dur.
Nereden geldi acaba buraya?
Diğerleri de aşağı onların hepsini patlatacağım.
Nereden geldi bu balon Karen?
Ben patlatmak istiyorum.
Patlatalım mı? Tamam hadi neyle patlatalım? Patlatacak bir şey bulalım ona. Kalem mi bulsak?
İğne, kalem olmaz bence.
Nereden bulalım? Ne bulacağız?
Kalem olmaz bence.
Aa Karen. Bir daha kapı çaldı. Bir daha bakalım gel. Yürü. Yürü bakalım bakalım. Bu sefer kim geldi ya? Aç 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 aç. Aç bakalım.
Ah, bir tane de ya.
Aa bir tane daha balon.
Bunun içinde de bir şey yok.
Karen kim koyuyor bu balonları ya? Geç bakalım onu da götürelim koyalım. Geç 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 geç.
İçinde bir şey yok bunun da.
Onda mı içinde bir şey yok? Aa bir tane siyah bir tane kırmızı balonumuz oldu. Bakayım ben de bakayım. Allah Allah. Karen bunlar nereden geliyor böyle? Biri siyah biri kırmızı balon. He? Hadi patlatalım mı hepsini artık? Karen bir şey söyleyeceğim. Bence patlatalım bunları hadi artık. Ama neyle patlatacağız? Var mı burada iğnemiz kalemimiz?
Ben kalem almadım ki.
Bende de yok kalem. Neyle patlatsak Karen? Of.
İğne bul.
Aa burada bir tane kalem var ama bunun ucu kötü ya. O patlatmaz. Neyle patlatsak ya? İğne mi bulsak ki? He?
İğne bulalım bence iğne.
Nereden bulacağız Karen iğne? Allah Allah.
İğne.
Aa bir tane daha zil çaldı. Ya korkmaya başladım ben Karen. Kim geldi acaba bu sefer? He? Bakalım mı?
Bakalım.
Bakmasak mı?
Bakalım bence bakalım.
Bakalım mı? Önce kim o diyelim bu sefer, tamam mı? Hadi gel kim o diyelim önce.
Cimo.
Kim o? Açma bir açma. Açma korkuyorum, açma bir dur. Ya Karen. Karen ya. Hey, aa, turuncu balon.
Bir tane de tutayım.
Aç bakalım, al bakalım bunu da al.
Bunun içinde de bir şey yok.
Ya Karen o zaman nereden geliyor bunlar? Kim getiriyor ya? Getir onu da koyalım odaya.
Buldum.
Gel. Gel bakalım koyalım onları da koyalım. Allah Allah Karen ya. Nereden geliyor bu balonlar?
İçinde bir şey yok.
Onda mı yok içinde bir şey, emin misin?
Evet.
Bakayım. Allah Allah. Bak kalem buldum sana.
Anne patlatayım.
Ya korkuyorum, patlatma bence Karen.
Önce siyahtan başlayacağım.
Hanginden başlayacaksın? Siyahtan mı? Dikkat et. Karen, bu ne?
Cebimde açık. Azıcık çıktı.
Aa, yumuş yumuş bir ayı çıktı Karen. <laughs> Sihirli miymiş bu balonlar?
Evet.
İçinde bir şey var mı? Bence bir bakalım.
Yok.
Ayın içinde bir şey olabilir. Bu balonları kim getirdiyse sihirlidir. Bence bunlar da sihirlidir Karen.
Onun
Bakalım mı? He?
içinde bir şey yok bunun.
Yok mu? Emin misin içinde bir şey olmadığına?
Hı? Evet.
He?
Evet.
Bence var.
Onun içinde yok.
Karen. Karen. Ayıcığın içinden bir şey çıkmadı değil mi?
Hı.
Bence de çıkmadı ya. Hiçbir şey yok gibi. Diğerlerini de patlatacak mısın?
Evet.
Hangi rengi? <clears throat> Ama ben çok korkuyorum.
Ben korkmuyorum.
Ya kötü şeyler çıkarsa?
Benim
Kalem bende. Ya da kötü şeyler çıkarsa Karen?
1, 2, 3.
Yavaş, dikkat ol. Ah! Bundan ne çıktı? Karen boş ya bu. Bundan bir şey çıkmadı. He? Nerede bir şey olmasın ya? Şuralara bir bak bakayım. Aa. Nerede bir şey yok?
Koltukta bir şey olabilir mi?
Koltukta nerede? Ay batırma öyle Karen. Ucunu kırdın. Neyle patlatacağız şimdi? He? Neyle patlatacağız diğer balonu?
Bilmiyorum.
Niye öyle yaptın?
Başlar.
Niye öyle yaptın? Koltuğa öyle yapılmaz ki. Bak burası da hem çizildi. Bak kötü oldu, gördün mü?
Başladı.
Burası. Çizilmemiş mi? Ama kalemin ucu kırıldı. Peki nasıl patlatacağız şimdi? Zaten diğerinden bir şey çıkmadı.
Başka bir
Başka kalem yok. Ben bir tane buldum. Ne yapacağız?
bilmiyorum.
Çok korkuyorum. Bu balondan bir şey çıkacak mı acaba Karen?
Bilmiyorum. Ben
Ben şu balondan çok şüpheleniyorum ya. Şuralarda falan bir şey yok mu ya?
anne, bunları ben topluyorum.
Allah Allah. Topla. Bir şey söyleyeceğim. Hadi bunu patlatmaya çalışalım. Hayır, yenmez onlar. Saçmalama. <laughs> Hayır.
Ben bunları çöpe atıyorum.
Tam çöpe atacağız. Şunu da patlatalım önce. Al kalem, belki patlatır. Batır.
Bence bu tırnak.
Batır bakalım. Yavaş. Dikkatli ol. Karen bunlar ne?
Kuş.
Aa!
Çok sevimli kuş.
Bunlar canlı.
Evet canlı.
Oyuncak da değil Karen bunlar. Bir sürü, kaç tane var bir bakayım. 1, 2, 3, 4 tane var Karen.
Çok sevimli.
Şuraya getir bakalım. Karen bunları kim getirdi? Ah, uçmaya çalışıyorlar bak.
Anne uçma o anneleri yok ya. Uçmayı oynuyorlar.
Bunlar yavru kuş mu?
Acaba evet ya.
Aa bak ötüyorlar da.
Evet. Acaba
Karen. Aa, hayır hayır balon verme. İyi olmaz onlar için balon. Yemez onlar.
bak burada duruyor.
Kim getirdi Karen bunları?
Bilmiyorum. Çok sevimli şeyler çıktı.
Ben de bilmiyorum. Burasını kimse de bilmiyor bu evi, değil mi?
Ah, anne canlandı.
Hayır canlanmadı, o duruyor. Diğer balondan da bir şey çıkmadı zaten.
Anne bak yemiyor ye.
Karen bir şey söyleyeceğim. Acaba Cadı abla mı geldi?
Olabilir.
Ama hiçbir şeyini görmedik, hiçbir şeyini bırakmamış. Bu evi de bilmiyor ki. Nasıl bulacak?
Bilmiyorum.
Allah Allah ya.
Acaba onun yavruları mı?
Çok gizemli şeyler oluyor Karen.
Bazı kırılmışlar.
Bir dakika dur, düşürürsün Karen. Bir şey söyleyeceğim. Biz bu kuşlara bakalım, tamam mı?
Hı hı. İyi bakın.
Sahibi eğer kim bıraktıysa, hediye değilse bize bence almaya gelir. Ya da hediyeyse de söyler diye düşünüyorum. Karen, Nilsu mu geldi acaba?
Hı. Bir şey olabilir.
Ama bu evi o da bilmiyor. Nasıl gelecek?
İyi kuş ayakta olabilir.
O zaten hokus pokus yapıyor, bir şeyler yapıyor. Ben o kızdan çok korkuyorum ya. Umarım o gelmemiştir.
Burada bir yavru olabilir bence.
Allah Allah. Neyse Karen, bence daha sonra o bunu bırakan kimse, bu balonları bırakan kimse bize gelecektir yeniden diye düşünüyorum. Bunlar hediye gibi değil mi?
Anne detay alalım mı balonları?
Sihirli de değil. Balonlar tekrar şişiremeyiz. Balonlar patladı. İçlerinden bunlar çıktı baksana.
Dur anne bir şey.
Hadi gel kuşlarımızı şuraya götürelim. Onlara daha sonra bakarsın sen. Güzel bak bunlara, tamam mı? Karen yapma öyle ağzını annem. Onlar kötü. Karen bir şey söyleyeceğim. Bu kuşlara güzel bakalım, tamam mı?
Tamam.
Yemlerini sudan eksik etmeyelim.
Hı hı.
Tamam. Hadi ben gidiyorum şimdi, azıcık işlerim var. Sen bu kuşlara çok böyle göz kulak ol, bir yere kaçmasınlar sakın, tamam mı? Kafeslerini de açma.
Tamam anlaşma.
Hadi bay bay.